Beni özlüyor mu diye hemen sorumu sordum ve kartlarımı çekiyorum. Böyle yorumlayacağım. Ee, şimdi burada e, geçmişle birlikte gelen kartla aslında şunu söyleyebilirim. E, kişinin burada özellikle özlediğini ama çok fazla karmaşık duygular içerisinde sahip olduğunu da söylemem gerekiyor. E, çünkü burada geçmişte yaşanan durumlar, duygular böyle içine kapanmış olabilir, size sizinle iletişim kurmamış olabilir, kendisiyle ilgili böyle biraz daha bir şeylere mesafe koymuş, geri planda özellikle kalmış olabilir burada. E, çünkü iç dünyasıyla alakalı, kendisiyle alakalı, aslında zihinsel, yani böyle kendi düşündüğü durumlarla alakalı böyle karmaşık bir süreçten geçiyor. Ee, burada da böyle size dair, yani ikinizin böyle ait duygular, düşünceler, ondan sonra geçmişte yaşanan durumları sık sık hatırlıyor. Zaten burada gelen kartla birlikte tamamen geçmiş enerjisi, geçmişi özlediğini, geçmişten haber beklediğini, ondan sonra acaba adım atılır mı ya da bir tekrar görüşme, buluşma ya da bir barışma şekli olur mu gibi düşünceleri de var. Ama burada sadece özlem de değil. Çünkü burada sürecinizde bazı yanlış giden, eksik giden, ondan sonra sizi sıkıntıya sokan karşılıklı olarak durumlar da olmuş. Kişi burada özellikle bu hani beraber baktığımda özellikle yani toplu olarak böyle aslında okuduğumda kartları, Ee, yani süreç içerisinde yanlış giden durumlardan kaynaklı da pişmanlığı, hayal kırıklığı oldukça çok fazla. Sürekli negatife odaklanan bir kişi var karşınızda. Ondan dolayı da burada e, tamamen kendisiyle baş başa kalıp kendi süreciyle böyle karar vermeye çalışan biri var karşınızda. Ondan dolayı da temel sebebi aslında biraz daha böyle e, sizi umursamadığından ya da işte özlemediğinden kesinlikle değil. Sadece kendisiyle alakalı, ilişkinizle alakalı, aranızda geçenlerle alakalı e, bir adım atma cesaretini gösterememesinden kaynaklı.